Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda doğanın en etkileyici yaratıklarından biri olan gorilleri keşfedeceğiz. Bu videomuzda goriller hakkında daha fazla bilgi edineceğiz. Dilerseniz vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Goriller, dünyanın en büyük primatlarıdır ve Afrika'nın tropikal yağmur ormanlarında yaşarlar. Ortalama bir erkek goril 1,8 metre boyunda ve 200 kilograma kadar çıkabilir. Ama boyutları sizi korkutmasın, bu dev yaratıklar aslında oldukça nazik ve sosyal canlılardır. Zeka düzeyleriyle tanınan goriller, alet kullanma, problem çözme ve karmaşık sosyal yapılar kurma yetenekleriyle dikkat çekerler. Koko adındaki ünlü goril, işaret dili öğrenmiş ve duygularını bu şekilde ifade edebilmiştir. Bu da onların ne kadar zeki ve duygusal olduklarını kanıtlıyor. Beslenme alışkanlıkları ise oldukça ilginç. Goriller neredeyse tamamen vejetaryendir ve günlerinin büyük bir kısmını yaprak, meyve ve bitki köklerini yiyerek geçirirler. Bu beslenme şekli onların güçlü ve sağlıklı kalmalarını sağlar. Gorillerin sosyal davranışları. Goriller son derece sosyal hayvanlardır ve genellikle 5 ila 30 bireyden oluşan gruplar halinde yaşarlar. Bu gruplara birlik denir. Her birliğin lideri, gümüş sırtlı olarak bilinen yaşlı bir erkek gorildir. Bu lider, grubun güvenliğinden ve düzeninden sorumludur. Gümüş sırtlı liderlik. Gümüş sırtlı lider, grubun yöneticisidir ve grubun diğer üyeleri onun kararlarına uyar. Tehditler karşısında koruma sağlar, yiyecek aramaya öncülük eder ve sosyal düzeni korur. Anne ve yavru ilişkisi. Anne goriller, yavrularına yaklaşık 3-4 yıl boyunca yoğun bir ilgi ve bakım gösterirler. Yavrular, bu süre zarfında annelerine oldukça bağımlıdır ve genellikle annelerinin sırtında taşınır. Gorillerin iletişim yöntemleri. Goriller, çeşitli vokalizasyonlar, beden dili ve yüz ifadeleri aracılığıyla iletişim kurarlar. Vokalizasyon, goriller, bağırmalar, homurdanmalar ve hırıltılar gibi sesler çıkararak iletişim kurarlar. Bu sesler, grubun diğer üyeleriyle olan etkileşimlerde önemli bir rol oynar. Beden dili. Gorillerin beden dili, iletişimde büyük önem taşır. Örneğin, tehdit edici bir duruş sergileyerek veya göğüslerini vurarak diğer bireylere gözdağı verebilirler. Yüz ifadeleri. Yüz ifadeleri de goriller arasında önemli bir iletişim aracıdır. Farklı yüz ifadeleri, farklı duygusal durumları ve niyetleri ifade eder.
Savunma ve koruma davranışları. Goriller genellikle barışçıl hayvanlar olsalar da tehdit edildiklerinde veya rahatsız edildiklerinde savunmacı davranışlar sergileyebilirler. Göğüs vurma, gümüş sırtlı liderler tehditlere karşı koymak veya güçlerini göstermek amacıyla göğüslerini vurur. Bu davranış güçlü bir ses çıkararak diğer hayvanları veya rakipleri korkutmayı amaçlar. Tehdit edici duruşlar. Tehdit algıladıklarında goriller dik durarak ve dişlerini göstererek tehdit edici duruşlar sergileyebilirler. Gorillerin korunması ise hayati önem taşıyor. Ne yazık ki gorillerin yaşam alanları giderek daralıyor ve avcılık gibi tehditlerle karşı karşıya kalıyorlar. Bu muhteşem canlıların korunması için yapılan çalışmalar çok değerli. Dünya çapında birçok doğa koruma örgütü, gorillerin doğal yaşam alanlarını korumak için çalışıyor. Siz ne yapabilirsiniz? Gorillerin korunmasına destek olmak için yapabileceğiniz birçok şey var. Doğa koruma projelerine bağış yapabilir, bilinçlendirme kampanyalarına katılabilir veya sadece bu videoyu paylaşarak daha fazla insanın bu konuda bilgi sahibi olmasını sağlayabilirsiniz. Sonuç olarak, goriller sadece devasa ve güçlü değil, aynı zamanda inanılmaz derecede zeki, sosyal ve hassas canlılardır. Onların dünyasına bir göz atmak, doğanın ne kadar muhteşem ve çeşitli olduğunu anlamamıza yardımcı oluyor. Evet dostlarım, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, like butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın, doğayla kalın.